Bugün biraz bronşit başlangıcı hakkında konuşacağız. Çünkü birçok yerde araştırma yapmışsanız bronşit başlangıcı ile ilgili hiçbir video bulmadığınızı fark etmişsinizdir. Ben size o yüzden bunu biraz anlatabilmek adına bronşit başlangıcı, bronşit, bronşiolit ve zatürre olayı nedir? Doğru tedavi nasıl olmalıdır? Kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyelim. Hiçbir textbook'ta, hiçbir kitapta, hiçbir yayında bronşit başlangıcı şeklinde bir tanı yoktur ve böyle bir tanı için özel bir tedavi kullanılmaz. Eğer bir bronşitiniz başlarsa ya da bronşiolit ya da pnömoni yani zatürreniz başlarsa bunun tedavisi verilir. Yoksa muhtemelen şu olacak gibi deyip bir tedavi başlanmaz. Bu sefer bronşit nedir? Neden oluru konuşacağız. Bronşit bir kere 2 yaşın altında beklemiyoruz arkadaşlar. 2 yaşın altında olan o duruma bronşiolit diyoruz. Bronşiolit ve bronşit birbirinin devam hastalığı gibidir. Bronşioliti ilk 2 yaşa kadar, 2,5 yaşa kadar görülen bir solunum verirken, nefes verirken zorlanma olarak düşünün. Bronşiti de 2-2,5 yaşından sonra başlayıp erişkin yaşa kadar olan gene solunum verirken, nefes verirken oluşan bir hırıltı olarak düşünün. Bunun ikisinin de sebebi virüslerdir ve ikisinin de sebebi orada bulunan solunum yollarının bir miktar ödemlenmesi ve içerisindeki mukus tıkacının yani sümüklerin, salyaların, sekresyonların dışarı çıkartılamamasından dolayı solunum yollarının darlaşması ve solunum sıkıntısı oluşmasından dolayı oluşur. Yani tekrar söylüyorum. Aslında bronşit ve bronşiolit birbirinin devam hastalıklarıdır ve ikisinin de sebebi bir miktar ödemdir, bir miktar sümüktür. Hem ödemin hem sümüğün yani mukusun, sekresyonun tedavisinde herhangi bir antibiyotik kullanılmaz. Zaten etkenlere baktığınız zaman çok büyük oranda, bu çok büyük oranı söyleyeyim size, %90-95 oranında sebep virüslerdir. Diyelim ki en kötü senaryodasınız. Bronşitiniz var. Bronşit başlangıcını boş verin. Gerçekten bronşit oldunuz ya da bronşiolit oldunuz. Tedavisinde antibiyotiğin yeri yok. Herhangi bir az önce de söylediğim gibi alerjik durumla alakalı değildir. Virüsün oluşturduğu ödemle ya da virüsün oluşturduğu sekresyon nedeniyle oluşur. Semptom bu nedenle oluşur. O yüzden tedavi sekresyon gidermeye yöneliktir. Alerji ilaçlarının yeri yoktur. Aynı şekilde çocukta bir astım tanısı yoksa ki 1 yaşında, 1,5 yaşındaki bir çocukta astım tanısı imkansıza yakındır. Bu çocuklara herhangi bir astım ilacı da vermezsiniz. Seçilmiş vakalarda Ventolin denenebilir ama Ventolin, Cortair, Zaditen artı bir de antibiyotik gibi bir kombinasyon görüyoruz ya. Bu kombinasyonun hiçbir anlamı olmadığı gibi floranızı bozarak işin daha da kötüleşmesine neden olacaktır. O yüzden şunu söylüyorum size. Eğer bir bronşit başlangıcı şeklinde tanı almışsanız doktorunuza önce şunu sorun. Bu hastalığın, şu anda var olan üzerindeki bulunan hastalığın tam olarak tanısı nedir? Bronşit midir?
Bronşiolit midir? Yoksa doktorumuz öngörerek mi bu tanıyı koyuyor? Sadece nezle mi şu anda? Ha bir de şöyle bir şey var. Ciğere inme muhabbeti, ciğere inebilir. Ciğere inebilir dediğim şey arkadaşlar her nezle hastalığın sonrasında kitabi olarak var. Ama en sık tanı değildir. En sık tanı olsa da bu en sık tanı bronşiolittir. Yani bir çocuk 1 yaşında, 1,5 yaşında çocuk bir nezle oldu ve sekresyonu oluştu. Doktora gittiniz ve ciğere inebilir, ciğere inmesin diye ben antibiyotik başlıyorum derse orada da gene yanlış olur. Çünkü ciğere inme dediğimiz şey bronşit, bronşiolit, pnömoni şeklinde olabiliyor ya. Bronşit, bronşiolitin zaten çok büyük oranda tedavisinde %95 oranında antibiyotik kullanılmaz dedik. Bunları sildik. Bunlar zaten gerçek tanıların, yani kaç tane zatürre oluyor, kaç tane bronşit, bronşiolit oluyor diye sayarsanız %5 zatürre ya vardır ya yoktur. Belki o kadar da yoktur. Belki %2'dir. Tam rakamı bilmiyorum. Bir ara bakarım, gerekirse onu postlarda paylaşırım. Fakat bu oran çok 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 düşüktür. Bu çok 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 düşük ihtimalli olan hastalık için, yani zatürre için tedavi vermeye çalışıyorsanız orada çok büyük bir hata içerisinde olursunuz. Çünkü Türkiye'deki gerçekten en büyük gereksiz masrafın, gereksiz masrafı da geçiyorum, iş kaybının ya da çocukların sağlığının bozulmasının en büyük sebebi gereksiz yazılan ilaçlar. Bakın antibiyotik olarak sınırlamıyorum. İlaçlar. Antibiyotikler bunun başını çekiyor. Orası ayrı bir hikaye ama çok ciddi bir ilaç yüküne sahibiz. Çünkü her hastaneden çıkan çocuğun elinde 4 tane fix ilaç, 5. 6. 7. olduğu zaman çocuk ilaçtan tiksiniyor. Anne ya da baba bir şekilde bunu elde ediyor. Firmaların çok büyük bir kısmı bu ham maddeyi ya da ilaçların kendisini euro ya da dolar bölgesinden alması nedeniyle, yani tamamına yakınını, bizim aslında birçok konuda dikkat etmemiz gereken bir konu anlamına geliyor. Konuyu dağıtmayacağım. Sözün özü şudur arkadaşlar. Bir hastalığın başlangıcının tanısı yoktur. Bu durumda ne yapılması gerekir? Bir çocukta bronşit başlayacakmış gibi bir öngörü varsa o çocuğa herhangi bir antibiyotik, herhangi bir astım ilacı, herhangi bir alerji ilacı verilmez. O çocuğa verilecek şey serum suyuyla nebüldür. Serum suyu normal buzdolabından falan değil. Bildiğiniz oda havasındaki serum suyunu çocuğa buhar olarak koklatırsınız. Ben genellikle bunu günde 6 kez 5 mililitre olarak kullanıyorum. Yani 5 mililitre serum suyunu binde 9'luk sodyum klorürü normal nebulizatörün içerisine koyacaksınız. Bunu buhar olarak koklatacaksınız. Sonrasında çocuğunuzu aşağıdan yukarıya doğru tıpışlama hareketi yapacaksınız ve bu şekilde çocuğun sekresyonunun atılmasına neden olacaksınız. Ha burada illa çocuğunuzun balgam çıkartıp tükürmesi gerekmiyor. O çocuğun solunum yolundan çıkarttığı sekresyonu mideye atması ya da çıkarttığı sekresyonu kusması bizim işimizi görecektir. Yani hedefte aslında çocuğun balgam çıkartması değil de Akciğerdeki balgamın hareketlendirilmesi önemlidir. Az önce de söylemiştim. İster bronşit ister bronşiolit olsun. Bunun sebebi bir miktar ödemdir. Gene havayı aldığınız zaman rahatlatır. İkinci olarak da oradaki sekresyonun, mukusun, sümüğün çıkartılmasıdır. Sulandırarak daha kolay çıkartılabilir hale gelirsiniz. Yani tedavisinde aslında serum suyu ve basit uygulamalar dışında bir tedavisi yoktur. Ha nedir? Çocuk beslenmiyor. Çocukta solunum sıkıntısı var. Çocukta yüksek ateş var. Çocukta başka bir şeylerden şüpheleniyorsunuz. O zaman solunum sıkıntısının tedavisini zaten evde yapamayacağınız için doktora gitmeniz, gerekirse yatırılması, gerekirse başka türlü tedavisinin yapılması uygundur. Yakın zamanda bronşit ve bronşiolit hakkında ayrıntılı video hazırlayacağım ya da pnömoni hakkında. Onları da izlerseniz ihtiyacınız olan bilgiye ulaşırsınız diye düşünüyorum. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.